Değerli konuklar, saygıdeğer katılımcılar, tekrar hoş geldiniz efendim. Kongremizin geleneksel hale gelen yaşam biçimi olarak kalite oturumunu başlatacağız. Oturumda bizlerle keyifli bir sohbet eşliğinde değerli tecrübelerini paylaşacak olan Doktor Şaban Kızıldağ az sonra sahnede olacak. Ama kendisini davet etmeden önce kendisiyle ilgili bazı bilgileri paylaşmak istiyorum izninizle. Doktor Şaban Kızıldağ, Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri alanında lisans, Sakarya Üniversitesi Sosyoloji Anabilim alanında yüksek lisans ve Yönetim Bilimleri alanında doktora yaptı. Sakarya Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi ve Bahçeşehir Üniversitesi'nde dersler verdi. Ulusal ve uluslararası alanda birçok makalesi ve bildirisi bulunan Kızıldağ, 4 yıl bir kamu kurumunda üst düzey yönetici olarak çalıştı. Ardından Executive Coaching alanında eğitim aldı ve Eğitim, İletişim, Danışmanlık ve Sosyoekonomik Araştırmalar Merkezi Kareli Defteri kurdu. Uluslararası Koçluk Federasyonu ICF üyesi olan Kızıldağ, halen Maltepe Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapıyor. Doktor Şaban Kızıldağ'ın Medya Çocukları, Dersaadet'ten İstanbul'a Eminönü Ailesi, Aynası İştir Kişinin Lafa Bakılır, Genel İletişim, Asırlar Boyunca Eminönü, Yer Çekimine Karşı Temel Bilgiler, Yöneticiliğin Temel Haritası ve yeni çıkan İletişimde Mazeret Yok ve Yönetmek için Mazeret Yok adlı kitapları bulunuyor. Uluslararası bir danışman, eğitimci, koç ve yazar olarak bilgilerini ve tecrübelerini birçok özel ve kamu kurumuyla paylaşan Doktor Şaban Kızıldağ bugüne kadar 1 milyon insana konferans ve seminer vermiştir. Ve şimdi artık sıra bu salonla buluşmada. Evet, alkışlarınızla Doktor Şaban Kızıldağ.
Ben çok teşekkür ediyorum. Şimdi böyle bir anonstan sonra çıka çıka böyle bir adam çıktı. Ondan dolayı çok üzgünüm. Yani çıtayı çok yukarıya çekmişsiniz Sayın Başkanım ama finali benim gibi bir adamla yapmanız da manidar. Efendim hakikaten çok önemli. 24. Mükemmellik Kongresi'nin zirvesinde sizinle beraber olmak çok önemli. 24 çok manidar bir şey. Biliyorsunuz gün 24 saattir, değil mi? Altın 24 ayardır. Bu da 24. Mükemmellik Kongresi olduğu için bence çok şanslıyım. Ben 3 ay sonra Amerika'da bir dergide şöyle bir haber okudum. Amerikalıların %38'i psikologlara koşmuş. Dedim Allah korusun bizde yıkılsaydı acaba psikologlara koşar mıydık? Koşar mıydık? Düşünün, sabahleyin Haydar evden işe gidiyor. Ayakkabıyı giydi, kafayı kaldırdı, kuleler yok.
Ne der? Ya hanım burada iki tane kule yok muydu? Kadın da arkadan ne bileyim vardı herhalde. Allah Allah, yıkmışlar yahu. Niye ki? Ha demek ki kaçaktı, belediye yıktı. Problemi tanımlar, kendi içinde çözer, hayatta kaldığı yerden devam eder. Güllüoğlu baklavaları İstanbul'a yeni gelmiş. Kıvamı çok güzel. Mehmet Güllüoğlu'na sordum. Dedim abi ya bu baklavanın kıvamını nasıl tutturuyorsun? Dedi ki Şaban Bey, kıvamında bir baklava için oklavanın armut ağacından olması gerekiyor dedi. Allah Allah, ben bütün oklavaları hep aynı ağaçtan zannediyordum, değilmiş. E dedim bu yetmez dedi. Ateş dedi meşe odunundan olacak. E dedim bu da yetmez dedi. Un dedi harmanlanmış taze undan olacak ve Konya unu olacak dedi. E dedim bu da yetmez dedi. Yağ dedi Urfa'dan gelecek ve Urfa'da çok özel bitki yiyen hayvanlar var. Onun yağı olacak, yazdan sipariş vereceksiniz, her yağ değil dedi. E dedim bu da yetmez dedi. Fıstık dedi Antep'ten gelecek. Fıstığın markasını da söyledi. Sonra da dedi ki bunları bir araya getirecek, yoğuracak, malzemesini dökecek bir usta lazım dedi. Kıvamında bir dilim baklava için, mükemmel bir baklava için kaç madde saydı? 6. Peki kıvamında mükemmel bir insan olmak için ne lazım? Kıvamında mükemmel bir insan olmak için, kıvamında bir insan için önce hukukuyla, anayasasıyla, ekonomisiyle, adaletiyle, özgürlükleriyle iyi bir devlet lazım. Devlet yoksa kıvam tutmuyor, buna emin olun. Ticaret de tutmuyor, huzur da tutmuyor. Ha devletin çok yoğun bir fonksiyonu yok. Kutadgu Bilg'de Yusuf Has Hacip Toplumsal Sözleşme'de bunu çok basit anlatır. Devlet üç şey istiyor. Diyor ki yasalarıma uy. Vergimi öde, dostumu dost, düşmanımı düşman belli. Halk da diyor ki yasalarına uyarım adil olursan. Vergimi öderim, gümüşün ayarını bozmazsan. Dostunu dost, düşmanını düşman bilirim. Sen de benim canımı, namusumu, ırzımı korursan. Birinci kıvam tutucu devlet. Sonra iyi bir aile lazım. Sonra iyi bir eğitim lazım. Sonra da çok iyi bir çevre lazım. Ve bunun sürekliliği lazım. Bir Fransız komşum var. Çocuğunu şöyle sallardı. Benim oğlum büyüyecek, benim kızım büyüyecek. Kuzeyde, güneyde büyük işler yapacak, uzaya çıkacak, uçak yapacak. E yavrum, e, e diye sallıyor. Çocuğu düşünsenize doğduğu günden öldüğü güne kadar uçak yapacağım anasını satayım, uzaya çıkacağım. Dünyayı kurtaracağım, tutmayın lan beni falan diyor. Bizde nasıldı ninniler? Beraber söyleyelim. Dandini dandini dastana, bilmiyormuş gibi yapmayın. Dandini dandini dastana, Kobostancı danayı yemesin lahanayı. 2 saat bir lahana için nefes tükettik. Ulan yese ne olur, yemese ne olur. Altı üstü lahana. Arkadan da ekledik. Lahana da yemez, kökünü yer. Komple yedirecek lahanayı. Çocuk büyüdü, bitkisel hayat. İçinde hedef yok, amaç yok, ufuk yok, misyon yok, vizyon yok, değer yok. Hiçbir yerinde bizim kadar düzgün sıraya giren başka bir millet yok, emin olun.
Ben bazen yurt dışına giderken X-ray'den geçiyoruz ya, özellikle Avrupalılara bakıyorum. Adam geliyor, ceketi çıkartıyor, katlıyor, kemer çıkacak mı diye soruyor, cebindeki bozuk paraları çıkartıyor. En az 10 dakika oyalanıyor. Biz karşıdan bakıyoruz, ne çıkacaksa boynumuzu asıp öyle geçiyoruz. Uluslararası bir havalimanında boynunda kemer birini görürseniz Türktür. Zahmet olmazsa bütün salon ayakta. Şöyle birbirimizin elini tutabildiğimiz kadar tutuyoruz efendim. Yani ikişerli, üçerli, beşerli, altışar halay çeker gibi, evet. Yukarıya doğru şöyle kaldırıyoruz. 24. Kalite Kongresi biliyorsunuz 24 ayardır. 24 ayar en iyi ayardır. Ondan dolayı son hikayeyi böyle dinliyorsunuz. Sonra 3 kere mazeret yok. Her şeye rağmen yarın değil bugün deyip tamamlıyoruz. Efendim meşhur hikaye. Karga çıkmış dala. Beklemiyordunuz herhalde. Ağzında bir parça peynir, yanına kim gelmiş? Tilki. Geçen bir yerde sordum, biri kedi dedi. Dedim yuh ulan, bu hikayede kedi hiç gelmedi. Kim gelmiş? Tilki. Ne demiş? Vav karga kardeş, tüylerin ne kadar parlak, sesin de güzelse bu ormanın kralısın. Bir şarkı söyle de dinleyelim demiş. Karga da ağzındaki peyniri çıkartmış, dalın kenarına koymuş ve gaklamaya başlamış. Tilki demiş ne yapıyorsun lan? Demiş şarkı söylüyorum oğlum demiş, böyle söylemeyecektin. Nasıl söyleyecektim? Peynir ağzındayken söyleyecektim, peynir düşecekti, ben de yiyecektim. Lan oğlum demiş, onu benim dedem yaptı, anam yaptı, babam yaptı. Enayi miyim ben, yeter artık. Efendim dün dünde kaldı, düne dair ne varsa dünde kaldı diyor Hazreti Mevlana. Bugün yeni gündür, yeni günde kendinize, ailenize, ömrünüze, işinize, ülkenize farklı gözle bakmak için yarın değil, daha canlı, yarın değil, yarın değil, yarın değil. Canınızı ne sıkarsa sıksın, önünüze hangi engel çıkarsa çıksın. Filmin adı, filmin adı, filmin adı. Şöyle yürekten söyleyin. Mazeret! Mükemmel yolculuğu için bir kez daha mazeret! En son sesinize inanarak mazeret! Buyurun efendim. Babam derdi ki, yüzünüz gül, ömrünüz toprak gibi olsun. Ben de babamın sözleriyle yüzünüz gül, ömrünüz toprak gibi olsun. Mükemmellik sürecimiz böyle devam etsin. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hepinizi en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, eksik olmayın efendim. Çok teşekkür ederim.
Şaban Bey, çok teşekkür ederiz.
Eksik olmayın, çok teşekkür ediyorum.
Çok çok mersi gerçekten.
Sağ olun, çok mersi.
Bizim için bir öz eleştiri günü oldu.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sabahleyin Coşkun Aral ve Wilco van Herpen'le başladık öz eleştiriye. Onlar da bize anlatmışlardı ve noktayı siz koydunuz.
Eksik olmayın, çok teşekkür ederim.
Bugün silkelenip kendimize gelmemiz gerekiyormuş demek ki. Hiçbir şey tesadüf değil biliyorsunuz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz katkılarınıza efendim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz Sayın Şaban Kızıldağ.